Arkadaşlar şu an bir tane köpek yuvası buldum. Öylesine geziniyordum. Karşıma bir tane köpek yuvası çıktı. Hemen bakmak için onun yanına gideceğim. Koşuyorum şöyle. Size şimdi köpeği de göstereceğim. Heh. Şu an köpekler arkadaşlar bunun içinde, taşı kaldırdığım an fırlayabilirler. Uyuyorlar şu an. Hatta bir tanesi de çıktı arkadaşlar. Size hemen şimdi onu göstereceğim. Size şöyle göstereyim. Heh. Geliyorum. Arkadaşlar bakın. Burada bir tane var köpek. Bakın bize doğru bakıyor. Hemen kaçın kaçın kaçın. Arkadaşlar. Arkadaşlar gözünü gördünüz mü? Nasıl da parlattı, bize bakıyordu arkadaşlar. Size hemen şimdi uzaktan bir kere daha yakınlaştırarak göstermek istiyorum. Arkadaşlar şimdi birazcık o köpeğe kışkırtma yapalım. Şşt, kış, kış, kış. Arkadaşlar çok kötü geliyor ya. İnanamazsınız, çok kötü geliyor. Geliyor lan, geliyor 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 arkadaşlar, kaçın. Arkadaşlar kaçın, geliyor geliyor. Çok kötü geliyor. Kaçın kaçın kaçın. Kaçın arkadaşlar. Çok kötü köpek vardı ya. <clears throat> Arkadaşlar. Arkadaşlar. Sola sola kaldım. Köpekler çok kötü bastırıyor. Arkadaşlar. Bir dakika, kameramız ıslanmış. Şöyle. Heh, tamam. Arkadaşlar şimdi size detaylıca anlatacağım. Bekleyin. Şöyle hemen gideyim yanına. Ama köpeği değil tabii ki de. Yuvalarını. Beş tane köpek vardı arkadaşlar. Bir sürüydü.
Bir sürü köpek var. Şimdi size detaylıca göstereceğim arkadaşlar. İnşallah içinden bir şey fırlamaz. Gördüğünüz gibi şuradan delik açtım ben. Görebilir miyim diye. Bakın şurada hatta bir tane böcek var. Neyse. Şunu hatta öldürelim. Yok, ölmedi neyse. Dokunmayalım o böceğe. O da yaşasın. Görebiliyor musunuz arkadaşlar? Kaldırmayı deneyeyim mi? Kalkmıyor ki. Galiba sanırım taşla doldurmuşlar. Arkadaşlar bir tane geliyor, bir tane geliyor. Yemin ederim ki. Çıktı çıktı çıktı. Kaç kaç kaç. Arkadaşlar çok korktum.